Herkese merhaba arkadaşlar. Az önceki videomuzun diğer şarkısına geçiyoruz. Eğer şarkı söylerseler ya da sohbet edecekler benim hiçbir fikrim yok ama şimdi part ikiye geçiyoruz. İşte şarkı grubu part iki. İyi izleyin. Şöyle bir fotoğraf çekilelim. <laughs> Çekin beni, çekin çekin. Çektik. Tamam. Teşekkür ederim. İzlemeye devam edin. <laughs> Pinkie Pie. Neden Pinkie Pie'nin şarkısını dinledik biz? Geçen sene sen var mıydın ki? Herhalde vardım. Aa, çok pardon, özür dileriz. Kimler yoktu peki? Yanıma gelebilir mi? Twilight sen inebilirsin. Teşekkürler. Ve yanıma geldiğiniz için teşekkürler. Cadı kostümü çok güzel olmuş. Çok pardon, çekilebilir misiniz? Tabii ki de Twilight. Applejack dur yardım edeyim kalkmana. Yani deniz kızı Applejack. Çok teşekkür ederim Twilight, kalkabildim. Bir şey değil Applejack. Hadi hadi konuşmayı bırakın da artık dinleyelim şu şarkıyı, neymiş? Sohbet mi ediyoruz, ne yapıyoruz? Birazcık sohbet edeceğiz. Sonra da bir daha şarkı söyleyeceğiz. Sonra da bir şartla fotoğraf çekilebilir miyiz? Tabii ki çok isterim. Hadi hadi devam edelim. Evet, şimdi biz herkese tanışmak istiyoruz. Sırf o yüzden herkese tanışmak istiyoruz. Çünkü herkesi çok seviyoruz. Diğer sahnemizde Twilight ve diğer arkadaşlarını davet ediyoruz. Vay be, yerde çok güzel bir şey varmış. Bunu yok edeyim, en iyisi evime gitsin. Gitmiştir o artık eve. <gasps> Şurada bir tane daha var. Vah vah vah, düştüm. Arkadaşlar gelin, sizleri de bekliyorlar. Geliyoruz. Ay. Geliyoruz Twilight. Bekliyorum. Evet. E, şimdi herkesi oraya bekleriz. Ben herkese ışınlarım. Teşekkür ederiz Twilight. Bazen işler seni zorlar, gri bulutlar gelir, güneşin parlamasını sağlar. Hiç sıkılma bak, yardım geliyor. Çünkü arkadaşlar yardımlaşır. Yaparız. Yaparsın birlik. Yaparız. Birlikte yaparız.
Elmaların ağaçtan düştü. Belki de olmadı bu. Ama emin olmanı sağla. Parti balonları söndü. Üzülme sen yine de. Çünkü arkadaşlar yardımlaşır. Kitaplarımı dağıldı. Sayfalarımı yırtıldı. Olsun üzülme. Yaparız. Yaparsın. Birlikte yaparız. Süper süper süper. Bazen işler seni zorlar. Gri bulutlar gelir. Güneşin parlamasını sağlar. Elmaların düşse de, ağaçların yaprakları kopsa da üzülme arkadaşlar burada. Parti balonu sönse de, parti mahvolsa da üzülme arkadaşlar yardımlaşır. Kitapların asla düşmesin, sayfaları yırtılıp gitmesinler. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Bir fotoğraf çekilelim. Tamam, teşekkürler.